Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bunların hepsini nasıl bulabilirsiniz ama bunu bulamayız çünkü satıcı yok. Bakın hepsi birbirlerinden güzel. Şimdi pazar yerinden bakın şuraya tıklıyoruz. Şurada üç tane çizik olacak. Sınırlı sayıda üretilmiş diyoruz. Bunu bilmediğim için bırakacağız. Buradan sıfır sıfır yapıyoruz fiyat aralığını. Tüm fiyatlar değil. Gizli diyor ya, burada göster diyoruz. Alakayı bilmiyorum. O yüzden uygula diyoruz. Çıkıyor. Bakın hepsi birbirinden güzel de. Ben bunu daha çok sevmiştim. Ama satıcı yok. Hmm. Burada da şeyler var. Burada. Neydi onun adı? Ee, oyunun adını unuttum. <gasps> Bisküvi için kullanırım vallahi. Bunu bisküvi için kullanırım. Deneyimde. Bu neymiş Allah aşkına? Ha bu arkadaşlar. Tamam anladım. Bu oyun ileymiş. Şimdi anladım. Bakın. Pazar yerimde değişti. Böyle oldu. Ben bunu birkaç gün sonra alırım. Mini ya. Bu ne? Mini kıyafet mi? Yoksa karakter mi? Yok. İstediğim değil. Bunun da satıcısı yoksa yokmuş. Lan bir dur. Toz ananas pizza. <gasps> Ay! Hayır istemem. Ananas pizzamız. Burada hangi oyunların hangi gecede olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Arkadaşlar çok tatlı değil mi? Böyle birbirlerinden güzel şeyler var. Ha pahalı bir şey. Çok tatlı. Böyle çok tatlı şeyler var her yerde ve çok güzeller. Ben beğendim. İsteyenler gidip böyle aratıp alabilirler ama oyunda. Ben bayağı bir beğendim. Belki bazılarını alırım bilmiyorum. Bay bay.